Erzurum'a gidiyorduk işte geçen işte sohbete giderken. Bizim Ömer Efendi kardeşimiz de Karagöl. O da aynı uçakta denk geldik. Yani denk gelmedik. O tabii bileti ona göre almış da. Arkada bir profesörle, büyük de bir profesörmüş. İlahiyat herhalde. O da mübarek adam bizim sohbetlerimizden bildikleri kadarıyla hocam demiş, Yahudi Hristiyanlar cennete gidecek mi demiş. Fakat öyle de direkt sormadım diyor. Senin öğrettiğin gibi sordum. Ben dedim ya, öyle sorarsan yanıltırlar seni. Sen şöyle sor. Yahudi kendi dinini bırakmıyor, Hristiyan kendi dinini bırakmıyor ama bizim peygamberimiz de yalancı demiyor, o da peygamber olduğuna inanıyorum diyor. Ama kendi dininden de vazgeçmiyor. Bu cennete girecek mi? Bunu sormak da kolay iş değil ha. Anladınız mı ne diyorum? Ha. Kandırırlar sizi. Onu öyle sordum diyor. Öyle sorunca diyor, tabi girecek dedi diyor. Ben de dedim ki diyor, bizim hoca olmasa biz yapmıştık. Nasıl uyandırdı bizi? Bak ben burayı çakamazdım diyor hoca uyandırması. Ondan sonra efendim ben de bir cevap verdim. O bir cevap, bir şeyler bir şeyler. Beni de gösteriyormuş önde de. Sen tabi bunu dinlersen diyormuş, böyle sapıtırsın diyormuş. <laughs> Sen diyormuş bunu dinliyorsun diyormuş, cennete giremez diyorsun diyormuş. Yahu kardeşim. O da diyor sinirlendim minirlendim ama hiçbir bağırıp çağırmadım dedim. Deli misin ya, bağırılıp çağrılır mı? Bağırılıp çağırmak yok. İlmi müdafaa ama senin de o profesörle uğraşacak da ilmin de yok. Sonra da gittim diyor, bizim arkadaşlar var sülaleden. Onlarla konuşurken onlara da dedim ki uçakta yan yana düştük falan profesörle. İşte ha o seni çok düzeltmiştir demişler. Çok düzeltmiştir o, çok akıllı adam, çok düzeltmiştir seni demişler. Ya beni az daha yamultuyordu demiş ya. Ama demiş ben demiş Allah'tan Cübbeli Hoca'dan bir şeyler biliyorum da. Fakat diyor senin diyor dediğin nokta nasıl uyandırdın bizi yahu diyor. Ben onu nasıl anlardım diyor. Çünkü diyor ki bizim peygamberimize iman şart diyecek ya. Şart deyince siz de diyeceksiniz adam bizim peygamberimize imanı şart koşuyor cennete girmek için. Ne yanlış var bunda diyeceksiniz. Halbuki ben ne öğrettim size? Diyeceksiniz ki adam kendi dininden teberri etmiyor, dinini bırakmıyor. Sadece bizim peygambere doğrudur, yalancı değildir diyor. Ama ittiba etmiyor. O kendi dininde duruyor.
Onlar onu söylüyor inanmakla. Yani uymaya lüzum yok demek istiyor diye uyandırmıştım sizi ya. Epey sene evvel uyandırmıştım sizi. Ama bak o orada hemen artık elhamdülillah dolu olursan birisi seni boş bulup da ne yapamaz? Sana bir batıl fikir dolduramaz. Ama boş olursan her gelen bir şey sana doldurabilir. Onun için ilim, yani bu da ders okuyarak baş edemiyorsunuz. O zaman sohbetle biz bu dersleri yapıyoruz. Bu vesileyle ne yapacağız? İnşallah itikadımızı kurtaracağız. Dostluklarımız Allah için olacak. Husumetlerimiz Allah için olacak. Muhabbetimiz lillah olacak. Buğzumuz Allah için olacak. Reddiyelerimiz Allah için olacak. Nefis bu işlerde hiç karışmayacak. Yani o adamın görüşünü reddedeyim de adamın itibarını azaltayım da zenginler onun vakfına yardım etmesin. Veya gelsin bizim vakfa yardım etsin. Veya onun sohbetini dinlemesin, benim sohbetimi dinlesin. Veya onun kitabını okumasın, benim kitabımı okusun. Bunlar ne olur? Nefis olur ve dünya olur. Allah da yardım eder mi? Etmez. Ama Allah için biz hakkı anlatmaya devam edeceğiz inşallah. Rahman.